Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Mantar sevdalılarına merhaba. Evet, bugün danaburnu, parasol, şemsiye mantarı, değişik adları var. Bu mantar peşindeyiz. Şöyle bulduk. Evet, şöyle toparlaya toparlaya gidiyoruz. Akşama güzel bir ziyafet var. Bakın, bu mantarları bulduğunuzda, yenebilir bir mantar aldığınızda kökünden çıkartmalısınız ve aldığınız yeri kapatmalısınız. Bu mantarın sapı yenmiyor. Bu nedenden dolayı saplarını bırakıyorum. Şu ileride de gördüğüm mantarlar. Koşa koşa gidelim. Evet, koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. İleride çok güzel mantarlar var. Evet, heyecanla devam ediyoruz. Evet, bulduk yine onları. Taze taze. Bu mantarın pişirilmesi. Evet, şöyle çıkartıyorum bakın. Ve çıkarttığım yeri kapatıyorum. Bu önemli. Taze taze yağda kavrulması, tereyağıyla kavrulması çok güzel oluyor. Evet, şöyle çıkartıyorum. Çok güzel. İnsanı dinlendiriyor. Zevk veriyor. Şöyle kocaman, tazecik. Şöyle yüzüğü var. Kahverengimsi, açık kahverengi. Burnu var. Kökünden koparıyoruz ve kapatıyoruz. Yüzüğü var. Şöyle gösteriyorum. Kahverengi benekleri var. Sapını yemiyoruz. Şöyle sepetimize yerleştirelim. Evet, şöyle kökünden çıkartıyoruz. Çıkarttığımız yeri kapatıyoruz. Sap kısmını almıyoruz. Sap kısmını kopartıp atıyoruz. Üst kısmını alıyoruz. Şuralarda da var. Evet, çok daha yeni yeni çıkan mantarlar da var. Bunları bekleteceğiz. Olunca tekrar alacağız. Şöyle gösteriyorum. Gayet güzel görüntüleri var. Evet, şunu almam, almak istiyorum. Şöyle bakın, kökünden koparttım ve aldığım yeri kapatıyorum. Bu kapatmamızın sebebi daha sonra yeniden mantar çıkması için. Sapından direkt sökmeden alırsak daha az mantar çıkıyor. Bakın şuralarda da çok güzel mantarlar var. Bunların hepsini toplayacağız. Şu ileride de var. Evet. Bu sene mantar senesi olmalı. Çok harika, güzel mantarlar var.
Evet, mantar eğer bilmiyorsanız çok yaklaşmayınız. Ben bu mantarı çocukluğumdan beri topladığım için çok iyi biliyorum bu mantarı. Bizim oralarda çok nadir bulunan bir mantar ama burada enteresandır. Çok var. Tadı et gibi, yağda kavurduğunuzda et gibi bir tadı var. Çok güzel. Çimenlik alanlarda ya da ormanlarda olabiliyor bu mantar. Şöyle ormandan, çam ormanlarında örnekler gösteriyorum. Bakın şöyle bir yüzüğü var. Sapını sıyırdığımızda beyaz olması gerekiyor.
Yok ya, bu çok.
Evet, şöyle küçük küçükleri de var.
Şunu alacağım ya.
Ormanların içerisinde gösteriyorum sizlere.
Ha bunu.
Şu ileride, evet, gördüm mantarları. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Şöyle mantar tarlasına geldik sanki. Evet. Şimdi göreceğiniz manzaraya hayran kalacaksınız. Şöyle. Evet, bir tane burada. Çok güzel. Evet, şurada bir tane daha. Evet. Ve şurada resmen bir tarla var. Mantar tarlası. Şöyle bakın. Harika. Küçükler biraz daha büyüyünce bunları alacağız. Şu büyükleri alacağım. Şunu da alacağım. Evet, diğerleri şu yukarıya doğru da devam ediyor bakın. Bunları da büyüyünce alacağız. Artık kime nasip olur bilmiyorum. Evet, şurada bakın. Şöyle yeşillik bir orman içerisinde. Bakın kökünden alacağız bunu. Kökünden alıyorum. Aldığım yeri kapatıyorum. Sapını almıyoruz. Evet. Koyuyoruz. Hemen şurada bir tane daha var. Şöyle kökünden alıyoruz. Aldığımız yeri kapatıyoruz. Sapını almıyoruz. Evet. Salyangozlar çok seviyor bunu yemeyi. Evet. Devam edelim. Şurada bir tane daha var.
Tereyağıyla kavurması bir başka oluyor. Et gibi bir tadı var. Eğer eminseniz bu mantardan olduğunu mutlaka tadına bakınız. Çok güzel bir tadı var. Evet, bunun ismi şemsiye mantarı olarak geçiyor. Bazı yerlerde danaburnu diyorlar. Bazı yerlerde parasol diyorlar. Değişik değişik adları var. Ama tadı gerçekten harikulade. Denemenizi tavsiye ederim. Ama tabi eminseniz. Evet, şöyle bir tane daha bulduk. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tecrübemi sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.